Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle logaritmadan iki güzel soru tipi yapacağız. Birinci soru devletin kitabından aldığım bir soru. Burada dikkat etmemiz gereken bazı ayrıntılar olacak. İkinci soruda güzel bir bakış katacaktır. Başlayalım. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere bu eşitliklerden hangisi daima doğrudur? Bakın devletin kafasını da biraz anlamanız gerekiyor. Böyle bir şey verdiğinde sol taraftakileri doğru kabul edersiniz. Bunlar tanımlı olmalıdır. Bunlar tanımlıyken sağ taraftaki şeyleri çıkarabiliyor musun, çıkaramıyor musun? Buna bakmanız gerekir. Onun dışında yani böyle bir şeye bakmazsanız zaten ben o logaritmaların içini sol tarafta verilenlerin içini sıfırda yaparım, negatif sayıda yaparım, ne istersem yaparım. Böyle olursa cevap hiçbir olur zaten. Daima doğru olmasını her türlü engellerim. Devletin kafasını da biraz anlamanızı istediğim için bu soruyu aldım. Birinci öncülle başlıyoruz. Şimdi ben o ifadeyi tekrar yazacağım arkadaşlar. Logaritma a üzeri 5 çarpı b ifadesi. Normalde bildiğimiz logaritma özelliklerine göre parçaladığımızda üssü de başa attığımızda bu ifade böyle yazılabiliyor. Ama tanımlılık her zaman sağlanıyor mu? Onu yorumlamamız lazım. Logaritmanın içi kesinlikle pozitif bir sayı olmak zorunda. Yoksa sağdaki ifadeyi hiç açamazdık zaten. Açıldığına göre, pozitif de olduğuna göre içerisi pozitif yapıyorsa ben bunu olumsuz yapmak istiyorum. İkisini de negatif seçersem eksi ile eksi çarptığımda gerçekten artı yapar. Bunu yaptığımda sağ taraftaki logaritmaların içine gelen ifadeleri de negatif seçmiş olurum. Bu tanımlılığı bozar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere soldaki ifade açılabiliyor ama her zaman sağdakilerin tanımlılığını sağlatamayabiliyoruz. O yüzden birinci öncül daima doğru değildir. İkinciye geldik. Bunu da aynı mantıkla inceleyeceğiz. Buradan sonra zaten iyice kafanıza oturacaktır diye düşünüyorum. Kök a çarpı b küp eşittir 1 bölü 2 çarpı logaritma a. Şu an mantıklı gözüküyor yani. Üstleri başa atmış sadece. Toplamayı da parçalamış. Mantıklı. Sol taraftaki logaritmanın içi mantıklı pozitif bir sayı gelsin istiyorsak kök a dediğimiz sayı sıfırdan da farklı bir sayı olmalı bu arada. İçerisi sıfır olursa tanımlılık bozuluyor. Dolayısıyla a büyük eşittir 0 yazmayacağım da a büyüktür 0 yazacağım. 0 olmasını istemiyorum çünkü logaritmanın içinin. Sol taraftaki de mecbur zaten kök a dediğimiz sayı pozitif bir sayı gelecek mutlak değerini aldığımızda. B'nin de mecburen pozitif bir sayı olması gerekiyor. Başka çaremiz kalmıyor burada. Sağ tarafa geldiğinizde şimdi A'nın yerine yazdığımız sayı sıfırdan büyük pozitif bir sayı. B'nin yerine yazdığımız sayı o da sıfırdan büyük. Bu da pozitif bir sayı. Gördüğünüz gibi burada baştaki tanımlılığı kabul ettiğimizde sağdaki ifade kesinlikle doğru oluyor arkadaşlar. Tanımlılığı bozamıyoruz. O yüzden ikinci öncül doğru diyebiliriz. Üçüncüye geldik. Aynı mantıkla bunu da açacağız. Artık kavradığınızı düşünüyorum. Eşittir 2 tane logaritma a eksi logaritma b. Açılım normal şekilde doğru oldu. İçerideki ifadenin pozitif olması lazım. A kare dediğimiz ifade zaten ne yaparsak yapalım pozitif. Bu durumda b'yi de mecburen pozitif seçmek zorundayız. Ama a karenin pozitif olması a'yı negatif seçemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Dolayısıyla sağ tarafta ben a'yı negatif seçtiğimde b'yi mecbur pozitif seçtim de a negatif olduğu için tanımlılık bozuluyor arkadaşlar. Soldakini kabul etsem de sağdaki her zaman çıkmayabiliyor. O yüzden bu öncülde yanlış diyoruz. Cevabımız 1, 2.
Yine de kafanıza takılan bir yer varsa yorumlarda sorarsınız ama devletin kitabı işte, yapacak bir şey yok. Gelelim ikinci sorumuza. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere eşitsizliklerin çözüm kümelerini buluyormuşuz. Birincisini sağlayıp ikincisini sağlamayan tek sayı, ikinciyi sağlayıp birinciyi sağlamayan yalnızca tek bir x değeri var. Burada tam sayı deseydi daha düzgün olurdu aslında. Biz ekleyelim onu. Yani x tam sayı değerleri işte birer tane var. Öyle yorumlayalım soruyu. Buna göre a çarpı b nedir? Soruyu bir unutun arkadaşlar. Şurada size bu açıkladığı şeyi başka sorularda da verirse nasıl yapacağınızı göstereceğim bir kısa yol vereceğim. Şuraya sallıyorum 4 dediğimizi düşünelim. Şuraya da 8 dediğimizi düşünelim. Birazdan bunu çözerken eşitlik olduğu için birisi eşittir, birisi eşit değildir gelecek. Logaritmanın çözüm kümelerinden bahsediyorum. Onları da bildiğim için böyle bir örnek veriyorum. Aşağıda da başka bir denklem çözdük. Onun çözüm kümesi de 4'te dolu nokta, 8'de boş nokta geldi. Yukarıdakini sağlayan tam sayı değerlerini yaz dese ben ne derim? 5, 6, 7 ve 8 derim. Aşağıdakini sağlayanları da yaz dese 4, 5, 6 ve 7 derim. Buna göre yukarıdakini sağlayıp aşağıdakini sağlamayan tek bir sayı bulurum. Aynı mantıkla aşağıdakini sağlayıp yukarıdakini sağlamayan da tek sayı bulurum. İşte yazan cümlenin özeti bu arkadaşlar. Bizim de çözümümüz buna benzer bir şey olmak zorunda. Başka türlü çözüm aralıkları yazsanız, bunlara aynı sayılar seçmeseniz, dolu nokta boş nokta böyle çapraz şekilde vermezseniz dediğini çıkartamazsınız. En azından tam sayılarda öyle söyleyeyim. Bunu da açıkladıktan sonra artık soru çok kolay bir hale geldi. Başlayalım. Çözüm kümelerini bulacağız bunların tek tek. Birinciyle başlıyorum. Ne demiş? Logaritma 2 tabanında 7 eksi x ifadesi küçük eşittir 2. Biliyorsunuz artık arkadaşlar. Logaritmanın içine gelen ifadenin kesinlikle sıfırdan büyük olması gerekiyor. Dolayısıyla 7 eksi x sıfırdan büyük diyorum. X sayımızın 7'den daha küçük bir sayı olması gerekiyor. Ayrıyeten bu işlemi devam ettirerek x'i yalnız bırakabiliriz. Tabandaki sayı 2. Karşıya attığımızda yön değiştirmeyecek demek. Bu eşitsizlik yön değiştirmeyecek birden büyük bir sayı attığımız için. 7 eksi x, o eksi çok garip oldu. Düzelteyim hemen. 7 eksi x ifadesi küçük eşittir 4 diyoruz. Dolayısıyla x'in de 3'ten daha büyük eşit bir sayı gelmesi gerekiyor. İkisini de ortak bir şekilde birleştirirsek aradığımız x sayısı 3'ten büyük olacak, 7'den küçük olacak. En azından bu kısımdaki çözüm kümesi bu. İkinciyi çözelim. Onu da yaparsak ne demiş? Logaritma 2 tabanında x eksi a ifadesi küçük eşittir b. Önce düz mantık, logaritmanın içine gelen ifade sıfırdan büyük olmak zorunda. X eksi a ifademiz sıfırdan büyük olacak. Yani x a'dan daha büyük bir sayıdır. İkinci incelememizde işlemi devam ettirerek gelecek. Tabandaki sayı birden büyük olduğu için yön değiştirmeyeceğiz. X eksi a küçük eşittir 2 üzeri a geldi. 2 üzeri b pardon. Dolayısıyla x sayısı küçük eşittir 2 üzeri b artı a diye bir şey de buldum arkadaşlar. Bunların ikisini de yine birleştirirsek diğerinde yaptığımız gibi.
X sayısı A'dan büyük olacak. 2 üzeri B artı A sayısından da küçük ve eşit olacak. Bunun da çözüm aralığını bulduk. İkisini sorunun başında yaptığım gibi bir sayı doğrusunda şöyle hızlıca göstereceğim. Yukarıdakinin çözüm kümesine geldi bakın. 3, sonra 7'de boş noktamız var. Bu aradaki çözüm aralığı işte bizim kümemiz. Başta da dediğim üzere arkadaşlar dolu nokta boş noktalar arasında bir çaprazlık da olmak zorunda. Dolayısıyla buraya yine 3 diyeceğim. Boş noktayı vereceğim. Yan tarafa da 7 diyeceğim. Dolu nokta vereceğim. Sağladığını da bir kez daha teyit edelim burada. Şunu sağlayan elemanlar 3, 4 tam sayı diye düzelttiğim için artık direkt böyle hızlıca yazıyorum. Aynı şekilde bunu sağlayan elemanlar da 4, 5, 6 ve 7. Bakın yukarıdakini sağlayıp aşağıdakini sağlamayan tek bir sayı ortaya çıktı. Aynı mantıkla aşağıdakini sağlayıp yukarıdakini sağlamayan yine tek bir sayı ortaya çıktı. Yani arkadaşlar A dediğimiz sayının 3'e karşılık gelmesi lazım. 2 üzeri B artı A dediğimiz ifadenin de 7'ye karşılık gelmesi gerekiyor. O zaman A 3 ise 3 yazdığınızda 2 üzeri B 4 yapıyor demektir. B de buradan 2 gelecektir. 3 çarpı 2'den sorunun cevabı 6 deyip bitirebiliriz. Kafanıza takılan bir yer varsa yorumlarda sorun. Onlara da müsait oldukça cevap vereyim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.